Oo Şakir abi, bıyıklı Şakir abi.
Bu ne?
Fırlatma beni. Oo shit. Tamam ben çıkarım arkadaşım, bırak ayağımı. Acıtıyorsun. Hop.
Hoppa.
Evet, bizi bir çuval gibi, asker bavulu gibi fırlattı arkadaşlar. Tamam çıkıyorum çıkıyorum, kızma. Tamam abi çıkıyoruz ya, niye kızıyorsun?
Diyoruz.
Bak hala yakalıyor ayağımı. Bıraksana. Bıraksana kardeşim. Bu ne? Oo. Oo. Oo, ne yapıyorsun arkadaşım sen?
Gel sen bize.
Gel buraya. Oo, düşürdük arkadaşlar.
Evet.
Düşürdük.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Hello Neighbor iki oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, uzun süredir beklediğimiz an geldi. Hello Neighbor iki Alpha bir dün tanıtıldı arkadaşlar. Şu an oyunun bir ön incelemesini yapacağız. Bugün çok sevinçliyiz çünkü merakla beklediğimiz bir oyundu. Biri bitirmiştik. İzleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. İkide bakalım bizleri neler bekliyor, nasıl bir oyun olmuş.
Evet.
Bunları hep beraber inceleyeceğiz. Umarım beklediğimize değmiştir. Bir de şöyle bir şey var ama Meteciğim, bu sonuç olarak Alpha bir sürümü. Şu an Steam üzerinden ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Daha sonra tabii Alpha iki, Alpha üç gelecektir. Evet. Oo Şakir abi, bıyıklı Şakir abi.
Evet.
Missing.
Sim missing. Evet, kaybolmuş Şakir abi.
Aa, kilitledi. Bu ne? Karga bu. Hello Guest'teki karga bu.
Evet. Aa, Hello Neighbor'daki Şakir abi kaybolmuş, yerine karga gelmiş.
Bak anahtar astı oraya, ateş yaktı. Oo. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şeyler oldu.
Evet. E, biz kimiz?
Evet. Biz kimiz? Bir bakalım. Aa, bu şey değil mi? Hello Guest'teki şey değil mi? Bu mandalina tişörtlü <laughs> bekçi.
Evet. E, ama bunun bisikleti vardı değil mi?
Allah Allah. Evet, hemen incelemeye başlayalım. Şurada Şakir abinin gazeteye çıkmış fotoğrafı var. Kayıp ilanı verilmiş. Şakir abiye ne oldu? Şakir abi. Müge Anlı'ya çıkartalım. Şakir abiyi bulalım bir şekilde.
Evet, biz çünkü Şakir abiyi çok seviyoruz. Onu bulmamız lazım.
Evet arkadaşlar, ev şu şu şekilde. E, biraz değişik bir olay. Burada bir polis şey çekmiş herhalde.
Aa,
Bir şerit çekmiş. Karga içeride.
evet.
İstersen e, eve girmeden önce bir oyunumuzu tanıyalım. Bir etrafa bakalım. Neler var neler yok bir bakalım.
Evet.
Şöyle hızlıca değil mi?
Evet. Em,
Sonuç olarak bu bir inceleme videosu. Bir inceleyeceğiz, bakacağız nasıl olmuş oyun.
oraya tırmanamıyoruz.
Evet arkadaşlar. Etrafta böyle virane olmuş evler var. Bomboş. Yani bir kasaba gibi bir yer. Evler yanmış, yıkılmış, terk edilmiş. Burada neler olmuş Mete öyle?
Evet, böyle herkes herkes böyle terk etmiş gibi. Yani market var. Benzinlik mi market mi?
Benzinlik var. Burada bir ses geliyor.
Arabanın sesi.
Arabanın sesi mi bu?
Evet. Arka tarafta
Oo, içerisi gözüküyor mu? İçerisi çok böyle belli belirsiz gözüküyor. Bir bakalım neler var. Etrafta civarı bir gezelim, ardından şey yapalım arkadaşlar. Eve dalalım. Bu ne? Bu kapak açılıyor mu? Açılmıyor.
açılmıyor.
Şuraya çıkabiliyor muyuz?
Merdiven yok.
Hop. Oraya da çıkamıyoruz.
E, o zaman karga
Aa, bu ne? Sen burada ne geziyorsun dostum? Allah Allah. Bu burada ne geziyor ya?
e, Hello Guest'teki gibi karga bizden kaçtı değil mi?
Evet, karga bizi takip ediyor. Çok ilginç. Arkalarda bir şeyler var mı? Bir bakalım. Gidebiliyor muyuz?
Aa, burayı hatırladım.
Buraya mı?
Evet, hani burada Luna Park vardı ya Hello Guest'teki.
Hı-hı. Evet.
Bura ora, Hello Guest'teki Luna Park.
Evet, orayı biraz andırıyor etraftaki şeyler. Değil mi? Görüntüler falan aynı ona benziyor.
Evet, sadece çocuklar yok, yaramaz çocuklar.
Evet. Bir yerden bir ayak sesleri geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Karga peşimizde herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, bir de gak gak diye bir ses geliyor.
Oyun yalnız böyle etrafta gezilebilecek alanı genişletmişler arkadaşlar. Hello Neighbor'da biliyorsunuz sadece evde, evde geçen bir oyundu. Böyle fazla dolaşamıyorduk.
Evet.
Hello Guest'te biraz bunu şey yaptılar. Biraz daha geniş alan bıraktılar.
Evet, bu galiba en genişi.
Bunda da bayağı bir geniş alan var. Oo, bu ne Mete? Merdivenler var. Hemen çıkalım bakalım arkadaşlar. Maskeli team olarak olay yeri inceleme yapalım.
E, kutular var.
Kutular var burada. Asansör mü bu? Asansör.
Asansör.
Aa, bu şeye benziyor Mete.
Hello Guest'teki.
Hello Guest'teki yer arkadaşlar burası, anladım anladım anladım. Hello Guest'teki yer burası. Çocukların yakıp yıktığı yer. Hatta şuraya şey falan yapılmıştı. Jeneratör falan koymuştuk. Burada asansör vardı. Asansörle yukarı çıkmıştık. Şimdi hatırladım. Bizim kulübemizde çok değişmiş ama buralar. Bizim kulübemizde şöyle şuralarda bir yerlerdeydi değil mi? Yukarılarda bir yerlerdeydi.
Evet ama galiba oraya karganın evini yapmışlar.
Karga burada imparatorluğunu kurmuş anladığım kadarıyla arkadaşlar. Zaten burada biz güvenlik görevlisiyken de bizim başımıza bazı dertler açıyordu.
E,
Herhalde burayı boşaltmış değil mi? Kendi şeyini kurmuş, imparatorluğunu kurmuş.
evet de karga bizi az önce görmüştü. Dıdıdın dıdıdın diye bir ses geldi.
Çöp poşetleri var etrafta. Arkadaşa yardım edelim.
Hop.
Evet arkadaşlar, şöyle bir girelim evde. Bu ses ne? Oo, karganın ayak sesleri geliyor sanki. Oo, karga karga gak dedi.
Çık şu, çık, çık şu dala bak dedi. Konuşamadı.
Aynen öyle oldu. Bu ne? Oo! Oo! Oo, ne yapıyorsun arkadaşım sen?
Bize bir şey attı. Sonra bizi yakalayıp attı.
Oo! Kafamıza çöp torbası, torbası attı. Terbiyesi görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Sadece bir baktık arkadaşım, ne var yani? Böyle davranmana ne gerek var? Bak geliyor hala.
Yine gel.
Gelme.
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 Gelme. Git buradan.
Git, gitti mi? Bir içeri dalmak istiyorum artık Meteciğim. Hadi bir dalalım bakalım. Bak çöp poşeti taşıyor terbiyesiz. Şöyle bir girelim bakalım neler var. Bu ne?
Duş.
Oh! Ben de bir haftadır duş almıyordum. İyi geldi.
Evet.
Burada ne var?
Ne oluyor ya?
Burada ne var? Burada bir şey var mı? Anahtar gibi bir şey yok. Karganın ayak sesleri galiba. Şunun içine saklanabiliyor. Bunlar ne yapmışlar? Dolapların içine saklanamıyoruz artık anladığım kadarıyla. Şurada bir şey var mı?
Yok.
Ocak çalışıyor mu? Çalışıyor.
Çalışıyor.
Oo, kafamıza bir şey fırlattı.
Yine bir şey attı. Var ya.
Terbiyesizlik yapma arkadaşım.
Evet. Bize bir şey atınca bir anda ürküyorum.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ya karga.
<laughs> Yok yok, ürkecek bir şey yok. Biz şöyle bir kaçalım. Bir müsaade et arkadaşım bir.
<laughs> Ne?
Ama ayıp yani yaptın. Tamam çıkıyorum çıkıyorum, kızma. Tamam abi çıkıyoruz ya, niye kızıyorsun?
Çıkıyoruz.
Bak hala yakalıyor ayağından. Bıraksana. Bıraksana kardeşim. Dışarıda bile yakalıyor beni yani. Şurada yakaladı. Ben kaçıyorum gidiyorum. Sanki gitme gel ne olur. Beni terk etme der gibi hareketleri var. Ne yapacağız?
Evet.
Şöyle bir arkayı dolanalım Mete. Ön taraftan giriş bizi zorlayacak anladığım kadarıyla. Bir arkayı kolaçan edelim. Arkada neler var? O müzik sesi gelince anladığım kadarıyla şey oluyor.
Karga bizi görüyor.
Karga bizi görüyor. Şuraya gir.
Oo, saklanabiliyoruz.
Oo! Çöp kutusunun üzerine çıkalım arkadaşlar. Buradan bir yere gidebilir miyiz?
Çıktık.
Şuradan şu boruya çıkabilir miyiz?
Oraya.
Hadi bakalım.
Aa, çıktık.
Oo, boruya çıktık. Harikasın Lebron.
Aa, bu oyunda tutunma var. Hello Neighbor'da çocuk hemen düşüyordu değil mi?
Evet, o benim de dikkatimi çekti. Bu oyunda tırmanma özelliği yapmışlar herhalde. Diğerinde direkt cumburlop iniyorduk aşağı değil mi?
Evet, tutunamıyorum.
Oo, bu ne? Ne oldu? Bizi aşağı attı. Tıngırdak tıngırdak bir sesler geldi. Bir şeyler oldu.
Bir daha deneyelim.
Bakalım bir, bir daha bir deneyelim arkadaşlar şuradan çıkmayı. Hadi bakalım.
Oh.
Oo, çıktık. Harikasın.
Ay, şu tellere, tellerin arkasına geçersek düşemeyiz vallahi.
Oraya geçemiyoruz. Ayak sesleri geliyor bu arada karganın.
Evet, ama bizim tutunmamızın olduğu iyi oldu ya. Bak şurada çarpı işareti var. Orada
Bu, bu bizi yakalayıp aşağı atıyor, anladım arkadaşlar. Şu çarpı işaretinin olduğu yer ayağımız kayıyor, fırlatıyor falan filan bir şeyler oluyor. Neyse, başka bir yere gidebilir miyiz?
Evet. E,
Ayak sesi geliyor. Tırsmaya başladım.
hayır.
Şuraya yetişemedik. Bir daha bir deneyelim.
Evet.
Nasıl buldun oyunu Mete?
Güzelmiş.
Yani oyunda acaba ne anlatmaya çalışıyor? Sırları ne oyunun? Yani en son Neighbor bir, bir bittiği zaman arkadaşlar hatırlarsınız gölge Şakir abi esir almıştı değil mi?
Evet, eve kapatmıştı. Galiba o gölge, galiba o gölge e, karga kıyafeti giyinip bu karga olmuş.
O çıkıyordum. Ya gölge ya da Şakir abi de olabilir bu. Ben bilmiyorum ama
O zaman Şakir abiye neden kayıp desinler ki?
Şakir abi belki numara yapmış olabilir. İzini kaybettirmek için böyle kaybolmuş numarası yapıp maske takıp etrafta geziyor olabilir. Şuraya kaçalım bakalım.
Aynen.
Bu ne?
Yakaladık.
Tam karşımıza çıktı arkadaşlar. Şansımıza bakın.
Ne yaptı?
Evet.
Camdan attı bizi.
Evet, burada bir bug oldu arkadaşlar. Tabii oyun geliştirme aşamasında daha çok ilerleyecektir.
E, şuradan şuraya tutunacağız.
Oho!
Evet, üst kata koymuştu. Anahtar yanmadan hemen bulalım değil mi?
Aynen öyle. Burası neresi? Hemen hızlı hızlı hareket edelim. Bu çünkü yakalıyor, bir şeyler oluyor. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Evet.
Burası açılıyor mu? Şu an giremiyoruz. Ya bu ayak sesleri ne? Tık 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 tık. Arkadaşım geriyorsun beni. Yapma böyle şeyler.
Aynen.
Bu ne?
Bu ne?
Askı. Bir şey yok bunda.
Askı.
Kutular var. Kutular var. Şuraya gidelim. Burada ne var? Aa, burada bir kapı var. Açık mı? Açık.
Açık.
Bura neresi ya?
Evet. Yani dışarıdan Hello Neighbor'ın, yani Şakir abinin evine benziyor ama içerisi hiç de benzemiyor.
Evet. Şey yapalım en iyisi Meteciğim. Kapıyı kapatalım da gelmesin. Merak, merak ediyorum. Etrafı bir rahat rahat inceleyeyim.
E,
Şurası bak, anahtarı astığı yer. <clears throat>
ama alırsak elimiz yanar.
Evet, çarpı işareti çıkıyor zaten, alamıyoruz. Oo.
Ne gördü?
Ya ne, ne ara geldin? Nereden geldin arkadaşım? Terbiyesiz. Ne var şurada, bir etrafı geziyoruz. Gideceğiz tamam, yemedik evini. At beni, at.
Yemedik yemedik.
Evet, bir bug oldu. Evin içinde beni atmaya çalışıyor tabii, o da bug'a sokuyor. Ya tamam, ben çıkarım arkadaşım, bırak ayağımı. Acıtıyorsun. Hop.
Hoppa!
Evet, bizi bir çuval gibi, asker bavulu gibi fırlattı arkadaşlar. Nereye fırlattı? Bura nereye ya? Adamda da maşallah ne güç varmış.
Evet. Evet var ya, bizi tek eliyle koca adamı attı tek eliyle zaten.
Vallahi tek eliyle Mars'a yolladı bizi arkadaşlar. Nereye geldik böyle? Buradan nasıl çıkacağız?
E, e, çitlerin arkasına attı. Kamyoneti bulsak yeter değil mi?
Hmm, şuradan çıkabiliriz sanırım. Evet.
Evet. Evet.
Şuradan çıkabiliriz.
Bizi ta nereye attı? Mars'a attı.
Aynen, Mars'a attı. Ev neredeydi ya? Beynim döndü var ya, bir fırlattı bizi. Evet. Bizi bohça gibi bohça gibi fırlattı derken neredesin arkadaşım? Nereden görüyorsun ya?
Evet ya.
Bir daha çıkalım Mete şuradan.
E, kalp atışlarımız yine hızlandı Hello Guest'teki gibi.
Evet.
Hello Misafir'deki gibi.
Of düştük. Aynen. Hadi arkadaşım şuradan bir karşıya atlayalım.
Hop.
Tabii oyunda çok değişiklik olacaktır. Bu sadece bir alfa bir sürümü arkadaşlar.
Ne gördü ya?
Yine gördü bizi ya. Ne ara görüyorsun?
Ya biz daha yeni çıkmıştık. Bu ne?
Fırlatma beni. Oh shit. Neler oluyor?
Oh.
Bak hala geliyor. Ya fırlattın daha neye koşturuyorsun arkadaşım?
Ya.
Senin derdin ne? O gagana var ya yem koyarım yem. Al işte al. Ben de senin kafana fırlatacağım. Gel buraya.
Gel sen bize.
Gel buraya. Oo düşürdük arkadaşlar.
Evet.
Düşürdük. İntikamımız kötü oldu. Gel buraya.
Sen neredesin?
Seni gidi tosbağa seni.
Ne gördü?
Vallahi yine geliyor ya. Adım attırmıyor maşallah.
Adım at.
Arkadaşım bırak beni. Burası senin evin değil.
Çok hızlı ya.
Oo çöp poşeti düştü elimizden.
Çok hızlı fırlatıyor değil mi?
Ben şimdi gösteririm ona. Aynen öyle.
Nereye kayboldu yine bu karga?
Al bakalım. Kafana yersin böyle kutuyu. Ne yapıyor? Bu çöpleri falan topluyor. Bir şeyler yapıyor. Oo çöp çöp poşetini fırlattı gene.
Ay kaçmamız lazım.
Te Terbiyesize bakın.
Hemen bir tane daha kafasına atalım şu kutulardan.
Şöyle arkaya dolaşıp arkadan tekrar bir girmeyi deneyeceğim ya. Adam maşallah her yeri tutmuş arkadaşlar. Eve yaklaştırmıyor. Ya gelme buraya. Burası senin yerin değil. Senin arazin değil burası. Belediyeye şikayet ederim seni bak.
Aynen. Şuraya saklanalım. Yok saklanmadık.
Şuradan karşıya atlayamıyor muyuz ya? Demin atlar gibi oldum.
Hop. Aa, tutunduk tutunduk.
Oo tutunduk tutunduk tutunduk.
Tutunduk tutunduk.
Evet oldu. Başardık.
Oldu.
Nereye geliyor burası? Burada bir şey yok. Oo bir kutu gibi bir şey var.
Aa, yangın söndürücüsü vardı üstünde.
Ama içi boş.
Yangın söndürücüsü resmi vardı.
Evet içi boş ama buradan giriş yok herhalde anladığım kadarıyla. Burası kilitli. Boşa mı çıktık yani oraya? Buradan da şey giriyor, kutuya giriyor.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyle Meteciğim bana.
Ee, kutunun üzerine çıksak oradan bir şey var mıdır?
Buraya mı?
Evet, çıksak üzerine
Burada bir şey yok.
yokmuş.
O diğer kutunun üzerinden tırmanalım. Hani bizi aşağı kaydırıyor ya. Orada sanki bir şey var gibime geldi. Çünkü bizi aşağı atıyor sürekli. Böyle oyunlarda böyle aşağı atıyorsa demek ki doğru yoldasın demektir. Ama nereden gideceğiz?
Evet.
Buradan gidilmiyor.
Em, aa, odaya doğru gidiş var. Odada.
Şu çarpıya bastığımız anda sıkıntı oluyor. Bakın bastık yine ama düşmedik bu sefer.
Evet. Şimdi buradan bir yere gidebilir miyiz Meteciğim? Hadi yavrum tırman.
Tırman yoksa çarpıya basacağız.
Burada bir şey yapabiliyoruz mu bununla ilgili? Bununla ilgili de bir şey yapamıyoruz. Ee,
Gitmiyor artık.
bak burada elektrik prizleri falan var Mete.
Evet. E, galiba karga Şakir, ev, Şakir abinin ev.
Oo Mete çıktım. Bir yerlere çıktım. Nereden çıktık? Ezberleyelim. Tam bu ikisinin olduğu yerden çıktık. Şöyle yapabilir miyiz? Yaptık. Şu an tam çatıdayız. Şu an tam olarak çatıdayız arkadaşlar.
Oh. E, artık buraya da gelemezsin. Bu ne?
Oo, elektrik şeyi. Bunu atalım. Bu lazım olur bize.
Kamyonete girdi.
Kamyonetin oraya doğru fırlattım arkadaşlar. Onu alacağız tabii ki.
Evet. Hemen ben şu odayı merak ettim. Oraya da gidelim.
Şu an çatıdayız. Nere, nere, nereydi orası? Nereden gidiliyor? Ha şurası.
Şurası. Yalnız, aa, bura geldiğimiz yer zaten.
Ha diğer giriş. Eğer önden giremiyorsan buradan gir demişler. Biz sana birkaç yol yaptık demişler. Ama şu kapıları kapatalım da karga gelmesin ya.
Evet.
Görüyor bizi, geliyor. Ama burada kapı yokmuş. Şunu kapatalım en azından. Oo bu sönmüş Mete. Anahtarı aldık.
E, hani Levi kendi kendine soyuyordu ya bekleyince. Bu da onun gibi bir şey galiba.
Evet, Neighbor birde de levye kendi kendine soğuyordu bir süre sonra. Bu burayla bununla nereye açacağız peki?
Hani karga bir yeri kilitlemişti ya.
Öyle mi? Nereye kilitlemişti? Bulalım.
Bulalım. E, anahtarı elimizden alıyor mu baba yakalayınca?
Vallahi hiç bilmiyorum oğlum. Bakacağız. Yakalanmayız inşallah. Onu öğrenmek zorunda kalmayız ama yakalanırsak da öğrenmiş oluruz. Hemen yakalanmadan gizli gizli. Aa bu ne?
İki. İki. E,
Rastgele salladım. Tabii ki bir şey olmadı. Ha burayı çakmış. Burada levye lazım olacak arkadaşlar anladığım kadarıyla. Bu burayı açıyor mu? Açmıyor tabii ki.
evet. Yani Player Alpha'da da duyduğum kadarıyla em, çekiç oluyordu. Aa baba ben levye gördüm.
Nerede?
Hani bir tablo vardı ya levye resmi ya. Ya da levye takmış. Yok, gel, geldiğin yerde kamera.
Nerede? Aa bu ne? Kamera aldık arkadaşlar.
E, hani gelmiştin ya baba, tablo vardı orada buraya.
Öyle mi?
Hı hı. Yok buradan değil. Yok.
Bir dolanmak istiyorum. Yani hazır karga yokken etrafı bir keşfedelim istiyorum. Burada bir şey var mı? Bir şey yok.
Yok.
Burada bir şey yok.
Yok.
Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Üst katta şu an anladığım kadarıyla. Sadece açmamız gereken şeyler var. Kapılar var.
Orada perde.
Şurayı nasıl açacağız?
Em, kesin bir şifre bulacağız. Yok levye değilmiş o, çizikmiş.
Öyle miymiş?
Evet.
E biz buradan nasıl çıkacağız? Burada kaldık. Ha, pencereden çıkabiliriz.
Evet de bu anahtarla nereye atacağız?
Bu anahtar nereye açıyor? Evet. Güzel bir soru. Oha, karşıda levye var Mete. Bak.
Evet.
Levye var. Buraya girmemiz gerekiyor. O levyeyi almamız gerekiyor ama şifre ne? Şifre ne? Şifre ne? Şifre nerede yazıyor olabilir? Şu tabloların üzerinde falan.
Burayı iyice bir araştıralım Mete. Buralarda bir şey olabilir. Bak. Yani el resmi çıkıyor ama bir şey yapmıyor orada. Burada bir şey var mı? Ne yaptık?
Ben şeyi açtı.
Saklandık mı? Perdeyi açtık içeriye güneş girsin diye.
Zaten gece oldu.
Ee,
Ee, şimdi bu anahtarla bir yere açacağız ama nereyi?
bu anahtarla dur bir geri çıkmaya çalışalım şuradan. Aşağılarda bir yerler olabilir Meteciğim. Değil mi?
Evet.
Aşağılarda bir yerler olabilir. Şöyle bir gidelim. Kaçmaya çalışalım. Şöyle düşmeden ölür müyüz acaba? Bir deneyelim şansımızı.
Ölmeyiz.
Oha, düştük.
Ama anahtarımız gitti.
Ney? Anahtar mı gitti?
Evet, anahtarı bıraktık.
Ha ha buldum buldum.
<laughs> Ama görünmüyor anahtar.
Of. Ha burada. Anahtar görünmüyor.
Çok, çok küçük.
Bak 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 bak. Bakın bak oldu arkadaşlar. Bakın bakın bak oldu. Oyunda çok bug var anladığım kadarıyla arkadaşlar. Daha oyunun hemen başında iki üç tane bug'a rastladık. Ama dediğim gibi alfa versiyonu olduğu için bunlar normaldir.
Evet, karga da takıldı.
Alfa iki, alfa üçte bunlar düzelecektir. Aa bakın karga da bug'a girdi. Oh çok güzel. Ben rahat rahat dolaşırım şimdi. Şşş. Şemsettin ne yapıyorsun?
Şemsettin abi, Şakir abinin arkadaşı mısın sen?
Oo bug'a girdi Mete, bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Hazır bug'a girmişken etrafı rahat rahat gezelim arkadaşlar. Burada bir şey daha var. Bunu da atalım. Bu da lazım olabilir.
Ya hiçbir şey gözükmüyor aldığımız, değil mi? Hem gözüktü.
İşte bug'a giriyor.
Al kafana.
Karga şuna iyi bak dostum.
E, şunu da bir bırakıp yine alalım.
Karga hazır bug'a girmişken bir rahat rahat dolaşalım. Şimdi bu anahtar nereye açıyor Meteciğim? Geldik kritik soruya.
Aynen. Nereye açıyor?
Bu da saklanma yeriymiş. Heyecanlandım bir şey mi var diye. Burada bir şey yok. E orada bir şey yok. Burada bir şey yok. Nerede ne var?
Aynen ya. Kapı bulmamız lazım bizim acilen.
E burası duş. Duşun olduğu yer. Hatırladım burayı.
E, kapı bulmamız lazım bizim acilen, değil mi?
Aynen öyle. Ama nerede bu kapı? Karga var ya, iyi oldu bug'a girdi ya terbiyesizin.
Aynen.
Terbiyesiz terbiyesiz hareketler yapıyor. Şu anahtar. Anahtar elimizde gözükmüyor.
Kan.
O ilginç.
Anahtar çok küçük gözüküyor bak.
Evet Meteciğim, o zaman şey yapacağız. Tekrar üst kata çıkacağız. Burada bir şey yok yapabileceğimiz.
Aynen. Üst katta da e, bir şeyler vardı ama tam ben e, ne olduğunu
Şunlar çok tehlikeli.
atıyor bizi, değil mi?
Aynen. Evet şuraya bir girelim. Şuraya bir girelim. Olay burada çözülmesi lazım. Aşağıda hiçbir şey yok çünkü.
Aynen, aşağısı E, aşağısını şöyle düşünmüşler. E, geçsinler geçsinler bir şey bulamasınlar değil mi?
Olabilir. Bunları nereye açıyoruz biz ya? Nereye açıyorsun anahtar sen? Bu ne? Perde. Perdenin arkasına saklan. Ha, gördün beni oradan. Aa, kurtuldun mu baktan? Ya niye kurtuluyorsun ya? Ne güzel baktasın. Saklanalım hemen.
Perdenin arkasına saklanıyor muyuz ya biz?
Perdenin arkasına saklandık ama bu nasıl saklanmak onu da anlamadım yani. El, ayak her şey dışarıda.
Aynen.
Öyle değil mi?
Aynen.
Geliyor mu?
Gelmiyor galiba.
Hemen çıkalım. Ya. Oo, ışık yandı. Gelebilir, ışık yandı. Ya bir şeyler var yerde, bastığın zaman hemen böyle şakırt diye ışık yanıyor.
Evet.
Gelmiyor herhalde. Bu ne ya? Ses duyarsan haber ver Mete. <laughs>
Evet. Aa, biz buraya girmiştik, hapsolmuş. Bizim bir şey bulmamız lazım ama şu camı kırmak için.
Ses geliyor. Bir yerden bir koşturma sesi geliyor ama bir türlü kendisi gelemiyor. Sanırım yine bug'a girdi bu arkadaş. Ya çok ilginç.
Em,
Bunda ne yapacağız biz? Şişe var. Aldığımız hiçbir şey de gözükmüyor arkadaşlar. Öyle bir bug oldu ki şu anda.
yok, anahtar çok küçük gözüküyor. Diğer her şey de çok küçük gözüküyor.
Aynen öyle ama bu ne? Çöp poşeti. Çöp poşetlerini buradan aşağı mı atıyor bunu? Oo, anahtarım gitme, ne yapıyorsun?
Anahtar, anahtar, anahtar.
Şşş, git.
Anahtar gitti. Ha, yok.
Yok, aldım.
Ben de göremeyince bir an şey oldu.
Ya anahtarı aldım da bu anahtarla nereye açacağız biz?
Küçücük anahtar değil mi?
Aynen öyle. Yani buralarda zaten hiç kilit yok. Kilit resmi yok. O bu ne? Şakir abinin resmi değil mi bu?
Şakir abi aşağıyı gösteriyor.
Şakir abinin resmini çizmişler arkadaşlar.
Ama tam aşağıyı gösteriyor. Aşağıda bir şey var tahminimce.
Öyle mi? Resim aşağıyı mı gösteriyordu?
Evet.
Hemen gidelim bakalım. Mete'den güzel bir tespit gel- geldi.
Bak, bak elini aşağı tutuyor.
Allah Allah. Şurayı mı tutuyor? Bunun arkasında bir şey var mı? E, bir şey yok. Borular var.
Bence bunun tam aşağısını gösteriyor.
Yani çok ilginç arkadaşlar. Elimizde bir anahtar var. Ama kapı namına bir şey göremedim etrafta şu ana kadar. Sadece levye ile şuranın açılması gerekiyor. Buraya girmemiz gerekiyor. Ama şifre de yok.
Şifre bir daha sallayalım. sekize dok Aa, dok dokunamıyoruz.
Ha, basmıyor.
Ama az önce dokunuyordu.
Az önce dokunuyorduk, şimdi dokunamıyoruz değil mi?
Evet.
Allah Allah, çok ilginç şeyler oluyor ya. Demin dokunuyorduk, şimdi dokunamıyoruz arkadaşlar. Niye?
Bilmem.
Bir şey mi elledik biz? Yok, bir şey de değiştirmedik. Şurada bir şeyler var. Şöyle bir şeyler var ama ne olduğunu anlayamadım.
Ben de.
Aklına bir şey geliyor mu?
Geliyor.
Ne geliyor, hemen paylaş.
Acaba o, o camı kırıp içeri mi atlayacağız?
Ama o şey tahta gibi. Nasıl kıracağız onu? Şunu sökebiliyoruz mu? Bunu da sökemiyoruz.
Çekemiyoruz. E biz ne yapacağız o zaman? Ben daha hiçbir şey anlamadım.
Oo. Bunun tuzakları da bu. Böyle şeyler yapıyor. Ayıp ayıp.
E, bunun kamerası da galiba ses. E, kapanı da şu itici şeyler. İtiyor ya bizi.
Evet. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Anahtar sokacak hiçbir yer yok. Çok ilginç bir şekilde garip garip şeyler oluyor. Şu an dokunabiliyor muyuz?
Işık yanıyor dokundukça.
Şu aşağıdaki bir şey mi basıyorum ben? Bak burada da bir tane şey.
Aa,
Şakir abinin kızı mı bu ne?
olabilir.
Şifre nesin sen şifre? Nasıl çözülüyorsun?
Anne.
Çok ilginç ya. Şurada bir şey var.
Hiçbir var ya, ben hiçbir şey anlamadım baba.
Kameramız var. O ne oldu? Kar...
Anahtar da gitti.
Anahtar yine mi gitti?
Var mı? Yok.
Ya ana... İyi de ne oldu bana? Kargalar geldi. Aa, evin içinde kargalar var. Anahtar nereye gitti?
Evet ana, anahtar kamera burada sadece. Anahtar kesin bir yere kaçtı.
Allah Allah, anahtarı da kaybettik. Ama niye ya? Durduk yere ben niye öyle bir şey oldum? Şundan arkasına falan mı kaçtı bakalım?
Bilmem.
Çok ilginç ya.
Bence de anahtarı bulduk.
Şunu bir atalım.
Bulduk dedik, koltuğun altında mı?
Aynen de yani durduk yere niye gitti? Anlamadım. Kargalar mı geldi çarptı bana? Bir şeyler oldu anlamadım. Zaten anahtarla da bir yeri açamıyorduk. O da ayrı bir <laughs> tartışma konusu.
Aynen ama evi didik didik aradık, bir şey bulamadık değil mi?
Aynen öyle. Şunu atalım şöyle dışarıya. Burada bir şeyler oluyor. Kayıyorum. Şu suya basınca kayıyorum herhalde. Şu kamerayı da dışarı atalım. Belki lazım olur ileride alırız. Şöyle atalım. Kameralar da yalnız o kadar yükseğe atıyorsun hiçbir şey olmuyor.
Aynen.
Evet Meteciğim, burayı biz galiba şu an için çözemeyeceğiz. İyice bir araştırmamız lazım ama o da bayağı bir uzun sürecek anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Ee, arkadaşlar bu oyun işte şu an ön incelememizi yaptığımız gibi oyun hakkında bir fikre sahip olmuşsunuzdur. Ee, bu oyunu çekmeyi bitirmeyi düşünüyoruz. Hello Neighbor biri bitirmiştik. Oyun güzel, fena değil. Tam anlayamadık olayı. Tabii ön inceleme olduğu için fazla detaylara giremedik. Ee, umarım bir sonraki bölümlerde oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Ee, bu ön incelemeyi burada bitirelim istersen. Ne dersin Meteciğim?
Olur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şuradan Abone olursanız ve video like atarsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.